Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde üçüncü sınıflarda toplama işlemi gerektiren problemleri çözeceğiz. En sonki bir etkinlikte de problem nasıl kurulur onu öğreneceğiz. Şimdi ilk soru ile dersimize başlayalım. Önce soruyu bir okuyalım. Kiraz bahçesinden Mehmet otuz beş kilo, Semih kırk sekiz kilo ve Mert de yirmi dört kilo kiraz topladı. Mehmet, Semih ve Mert toplam kaç kilo kiraz toplamıştır? Önce soruyu anlamak lazım. Anladığımız zaman soruyu çözmüş oluruz. Tekrar okuyorum. Kiraz bahçesinden Mehmet otuz beş kilo, Semih kırk sekiz kilo ve Mert de yirmi dört kilo kiraz topladı. Mehmet, Semih ve Mert toplam kaç kilo kiraz toplamıştır? Öncelikli olarak bizden soruda verilenleri yazıyorum. Mehmet, Mehmet. Bunları yazarsak soruyu daha rahat çözeriz. Mehmet otuz beş kilo, Semih kırk sekiz kilo, Semih kırk sekiz kilo, Mert de yirmi dört kilo toplamış. Evet. En son yeri okuyalım. Mehmet, Semih ve Mert toplam kaç kilogram kiraz toplamıştır? Bizden üçünün toplamını istiyor. Yazıyorum tek tek. otuz beş. Semih kaçtı? kırk sekiz. Mert de yirmi dört kilo. beş, sekiz daha on üç. dört daha on yedi. on yedinin yedisi. Elde var bir. bir, üç daha dört. dört, dört daha sekiz. iki daha on. Toplam yüz yedi kilogram kiraz toplamışlar. İkinci soruya geçelim. Şimdi görseller var. Bakalım. Bir giyim mağazası burası. Pantolon, kazak, kravat, eldiven var. Soruyu okuyorum tekrardan. Ali ile Ahmet giyim mağazasına gidiyor. Ali mağazadan bir pantolon, bir kravat alıyor. Ahmet de bir eldiven ve bir kazak alıyor. İkisi toplam mağazaya kaç T L öder? Soruyu tekrar okuyup anlamak lazım. Ali ile Ahmet giyim mağazasına gidiyor. Ali mağazadan, Ali yazıyorum. Soruda verilenleri öncelikli olarak yazıyorum. Ali, Ali mağazadan bir pantolon, bir, şöyle yazayım. Pantolon Ve bir kravat. Bir kravat alıyor. Şimdi bunların fiyatlarına bakıyorum. Pantolon ne kadarmış? elli beş T L. elli beş T L. Kravat ne kadar? yirmi iki T L. Bu burada kalsın. Şimdi Ahmet de bir eldiven ve bir kazak alıyor. Ahmet de Ahmet Ahmet Ahmet'in aldıklarını yazalım. Ahmet de bir eldiven eldiven ve bir kazak alıyor. Eldivenin fiyatı otuz dört T L. Kazağın fiyatı da altmış üç lira T L. Şimdi bizden ne istiyor? İkisi toplam mağazaya kaç T L öder? Önce Ahmet'in kaç T L ödediğini bulalım. Topluyorum. Toplam dediği için beş iki daha yedi. beş iki daha yedi. yetmiş iki T L. Ahmet ne kadar ödüyor? Onu da aynen topluyorum. dört, üç daha yedi. üç, altı daha dokuz. doksan yedi T L. Şimdi ikisinin toplamını istiyor. Ali yetmiş yedi T L verdi. Ahmet de doksan yedi T L ödedi. Topluyorum. yedi, yedi daha on dört. on dört isterseniz yazabilirsiniz. on dördün dördü buraya. Elde var bir. Topluyorum. yedi, bir daha sekiz. dokuz daha on yedi. Toplam ne kadar ödediler? yüz yetmiş dört T L ödediler. Üçüncü soruma geçiyorum. Bu yaş problemi. Yaşla ilgili bir soru. Şöyle diyeyim. Annem otuz dört yaşındadır. Babamın yaşı benim yaşımdan yirmi altı fazladır. Benim yaşım on üç olduğuna göre üçümüzün yaşları toplamı kaçtır? Şimdi sorudaki verilenleri bir yazalım. Önce annem, annem, annemin yaşı kaçtı? otuz dört. otuz dört. Sonra bize ne vermiş? Babam, babam ve ben.
Benim yaşım kaçtı? Onu yazalım. Benim yaşım da on üç. Babamın yaşı benim yaşımdan yirmi altı fazla. Babamın yaşı benim yaşımdan yirmi altı fazla. Ben on üç yaşındayım ve babam benden yirmi altı yaş daha büyük, daha fazla. Ne olacak? O zaman toplayacağım. üç, altı daha dokuz, iki, bir daha üç. Bu babamın yaşı. Bizden istenen ne? En son yere okuyalım. Üçümüzün yaşları toplamı. Üçümüzün yaşları toplamı. Annem otuz dört, babam otuz dokuz ve ben de on üç yaşındayım. Topluyorum. dört, dokuz daha on üç, üç daha on altı. on altının altısı. Elde var bir, üç, bir daha dört, üç daha yedi, bir daha sekiz. Üçümüzün yaşları toplamı seksen altı oluyor. Dördüncü sorumuza geçelim. Bir kantinde pazartesi günü yüz on dört simit, salı günü yüz kırk beş simit, çarşamba günü ise pazartesi ve salı günü satılan simit sayısının toplamı kadar simit satılmıştır. Bu kantinde üç günde toplam kaç simit satılmıştır? Önce soruda verilenleri tek tek yazalım. Pazartesi günü. Pazartesi yazıyorum. Pazartesi. Kaç tane simit satılmış? yüz on dört tane satılmış. Ki salı gününe kadar satılmış. Salı günü yüz kırk beş simit satılmış. Bundan sonrası önemli. Çarşambaya bakalım. Çarşamba. Soruya bakıyoruz, okuyoruz. Çarşamba günü ise pazartesi ve salı günü satılan simit sayısının toplamı kadar simit satılmış. Toplamı, iki günün toplamı. Ne olacak? Pazartesi yüz on dört, salı yüz kırk beş. Topluyorum. dört, beş daha dokuz, bir, dört daha sekiz, bir, bir daha bir, dört daha beş. <laughs> Yanlış oldu. <laughs> bir, bir daha iki. Bu sayımız kaç oldu? iki yüz elli dokuz. Şimdi bu kantinde üç günde toplam kaç simit satılmıştır? Birinci gün yani pazartesi kaçtı? yüz on dört. Salı günü yüz kırk beş. Çarşamba günü iki yüz elli dokuz. Üçünün toplamını bizden istiyor. Topluyorum. dört, beş daha dokuz. dokuz, dokuz daha on sekiz. on sekizi yazıyorum. sekizi burada elde var. Onu yine şöyle yazayım. Elde var. bir. bir, bir daha iki. iki, dört daha altı. altı, beş daha on bir. on birin biri. Elde var. bir. bir, bir daha iki. iki, bir daha üç. üç, iki daha beş. beş yüz on sekiz simit satılmış. Şimdi beşinci sorumuza geçiyorum. Evet, ellerinde sayılar olan üç tane çocuk görüyoruz. Bakalım bizden ne istiyor? Yukarıda verilen, yukarıda verilen sayılarla yazılabilecek en büyük üç basamaklı ve en küçük üç basamaklı sayının toplamı kaçtır? Yukarıda verilen dört vermişler. iki ve altı var. Yazılabilecek en büyük üç basamaklı. En büyük üç basamaklı. Bunların içinde en büyük rakam hangisi? altı. Sonra dört. Diğeri de iki. altı yüz kırk iki. Ve en küçük üç basamaklı. En küçük üç basamaklı. Bu sefer tam tersi. En küçük sayı iki, dört, altı. Ve bunların toplamını bizden istiyor. Toplamı. Topluyorum. iki, altı daha sekiz. dört, dört daha sekiz. altı, iki daha sekiz. Toplam kaç oldu? sekiz yüz seksen sekiz oldu sayımız. Şimdi altıncı soruya geçiyorum. Evet, bu biraz daha farklı. beş tane soruda problemleri çözdük. Burada da verilen sayıları kullanarak bir problem oluşturacağız. üç tane sayımız var. altmış altı, yetmiş iki ve kırk dokuz.
Bunları kullanarak siz kendiniz de bir soru oluşturabilirsiniz. İsterseniz bir okul bahçesinde öğrencileri sayabilirsiniz. Ya da bir kantinde satılan simit sayısını bulabilirsiniz bu üç tane rakamı kullanarak. Daha farklı olarak markete gittiğiniz zaman yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Burada artık sizin düşüncenize bağlı oluşturacağınız problem. Ben de bir düşüneyim bakalım nasıl bir soru oluşturabiliriz. Siz de bu arada düşünebilirsiniz. Evet, ben düşündüm ve şimdi bu üç tane sayıyı kullanarak bir problem oluşturuyorum. Şimdi Elif, Elif'in, Elif'in, Elif'in bir masal kitabı var. Masal kitabı olsun. Masal kitabı var. Elif diyelim, Elif. İlk sayıyı kullanıyorum Elif. Birinci gün, birinci gün, birinci gün, birinci gün altmış altı sayfa kitap okudu. altmış altı sayfa kitap okudu. Kitap okudu. İkinci gün, ikinci gün, ikinci gün yetmiş iki sayfa okudu. yetmiş iki sayfa okudu. Okudu. Elif'in, Elif'in geriye kalan, geriye kalan kitap sayfası, kitap sayfası kırk dokuz ise, ise Elif'in okuduğu masal kitabı kaç sayfadır? Okudu masal kitabı kitabı kaç sayfadır? Soru işaretimi koydum. Şimdi arkadaşlar üç tane sayıyla bir sorunun içerisinde kullanmış oldum. Sizler de farklı sayıları kullanarak kendiniz problem oluşturabilirsiniz. Ben bu soruyu yazdım ama çözmeyeceğim. Bunun cevabını videomun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, izlemiş olduğumuz videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek yeni ders videolarımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.